Emir'le nereye geldik? Vialand'e geldik ve Vialand'de çılgın bir eğlence sizleri bekliyor.
Ece abla seni çok seviyorum. Kalp yıldız tik.
Merhaba. Merhaba. Merhabalar. Koş! Koş! Allah! El salla!
Ama aniden patlarsa ben bağırırım.
Çok eğleniyoruz. Herkese merhabalar. Bugün size söz verdiğimiz gibi Emir'le nereye geldik? Vialand'e geldik ve Vialand'de çılgın bir eğlence sizleri bekliyor. Tabii ki bizi de bekliyor. İki tane sadece ikimiz gireceğiz bugün dostum. Çak. Yes. İşte biz bugün çılgınca eğleneceğiz. Şimdi bu elmasın içinde neler mi var? Hep beraber bakalım. Biz bugün Emir'le neler yapacağız? Tabii ki bir kere çok eğlenceli bir parkurumuz var. Sonra Etnopark diye bir şey var. Ata biniliyor, ebru yapılıyormuş, ok atılıyormuş. Böyle bir şey var. Ne? Bana hediye varmış üstelik. Çok heyecanlıyım. Ve dondurma ve fotoğraf. Bir de hamburger menümüz var. Ve bir tane de ne bu? Vialand günlük bilet ve parkur. Parkura da gideceğiz, tırmanacağız. Neler yapmayacağız ki bugün? Öf Emir, harika bir gün bizi bekliyor değil mi? O zaman sarılalım. Oo, çok seviyorum. O zaman öpücük gönder hemen. <laughs> Bir de seyircilerimize yap. Seviyoruz. Biz iki çılgın startı verdik. Uhu. Heyecanlı mısın Emir? Ne düşünüyorsun?
Heyecanlıyım.
Ben de çok heyecanlıyım. Beraber çok güzel vakit geçireceğimize eminim.
Eminle Dodo'nun hızlı geçiş almaya gidiyoruz.
Evet, şimdi Emir'le neye binsek diye karar vermeye çalışıyoruz. Biraz böyle sağa bakıyoruz, sola bakıyoruz, biraz inceliyoruz değil mi Emir? Acaba boyumuz neye yeter? Onlara bakıyoruz. Emir neyi sever, neyi ister? Şimdi yavaş yavaş şu macera dünyasıyla başlayalım mı? Ben bunu çok seviyorum. Macera dünyası, biz geliyoruz. Evet. Oldu Emir, inanamıyorum. Mutlu musun? Boyumuz yetti.
Bin bin. Hayır hayır. Bin bin bin.
Anne, hız trenine bindim.
Ayaklarını dışarı çıkar abicim.
Ayaklarını dışarı çıkar benim gibi. Gidiyoruz. Bir tane hakkımız var dedim. Ki öyleydi. Sonra bize yardım et. <laughs> Dediler ki bir kere daha binebilirsiniz. Taşı! <laughs> Gitti o. <laughs> Hayır, bir daha yok. Evet ya, daha çok şeyler yapacağız. Hadi.
Koş.
Koş. Allah.
Ben yaptım.
Boy varmış bu arada burada. bir elli boyunu geçmemeniz lazım. Dedim ki zaten ben bir elliyim ya. bir elli beş. bir elli yedi.
Ben gidiyorum.
Hadi git. Yürü.
Sonra inecek miyiz?
Şimdi ben nasıl bineceğim? Dur ben, ben şuralardan bak.
Sen bilmiyorsun. Ya ben, ben burada tramvay mı?
Ha, orada trambolin,
Hayır ben yürümek.
yürü. Zıplayacağız.
Nasıl sen gidiyorsun?
Bak.
Ben en üstte çıkacağım.
Yine mi yüksek?
Evet.
Tam kenarlara basarak yukarı çık.
Ya en üstte çıkacağım.
Hadi gel. Ay.
Bu düşer mi?
Hayır, hiç düşmez. Bunlar çok güvenli. Bunlar özel yapılmış. İpler görüyor musun? Ne kadar çok ip var. Evet Emir, zıpla. Aferin Emir'e. Pilates topu. Oo, oturdum Emir. Pilates topuna gel, tut elimi. Tam oradan doğru gel bana, aşağı bakma. Kollarım mahvoldu. Gel öyle öyle gel. Toplar da seninle geliyor. Hoppa. At bakayım, atabileceğim mi kafama?
Sevdiğini
Atamazsın. Gerçekten attığına inanamıyorum. İnanamıyorum. Aa!
ne yazıyordu biliyor musun?
Ne?
Kağıtta.
Ne?
Ece abla seni çok seviyorum.
<gasps>
Kalp yıldız tik.
Kalp yıldız tik. O zaman ben de seni çok seviyorum. Kalp yıldız tik, sarıl bana. Kalp yıldız tik, sarıl. <gasps> Aşkım bu benim aşkım, bu benim aşkım.
Ben seni üç gün gördüm.
Üç kere gördük evet birbirimizi ve aşık olduk.
Sonra çok Eğleniyoruz.
Evet Emir. Çok eğleniyoruz. Annenler ne yapıyor?
Çok sıkılıyor.
<laughs> Anneler sıkılıyor. Biz eğleniyoruz. Uhu. Koş tırmanma duvarına go.
Ama şu şunlar yap, şunların istiyordu.
Onlar bize şey takacaklar zaten. Bu tarz sensin dostum. Çok iyi dans ediyorsun. Uhu. Gel. Harikaydın. Evet, yedi yaş sınırı varmış atlarda. Burası da bak okçuluk. Merhaba. Burada ok atıyorsun Emir. Ve okçulukta Emir.
Gel bakalım Emir.
O da çok seviyor muydu?
Bu da çok keyifli biliyor musun? Bir dene bakalım. Önce ben sana anlatayım sonra ok atalım. Ayaklar tamamen bana doğru dönük Emir. Döndür bacaklarını benimki gibi aç.
Ben biliyorum zaten.
Ben bir kere anlatayım sonra sen yine.
Anlatsın anlatsın abla.
Bunu bırakalım ama. Bana doğru dön. Dön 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 dön. Bacaklarını açtım benimki gibi. Sol kolumuzu uzattık. Buradan sıkıca tuttuk. Baş parmağımızı açtık. Arasına ok yerleştireceğiz. Tamam mı? Hiç kapatmıyoruz parmağımızı. Bak bunu taktık. Sonra üç parmağımızı ipten tutuyoruz oka dokunmadan. Evet. Çok güçlü çekiyoruz. Çok güçlü çek Emir. Biraz daha çek. Gönder. Gönder. Bekleme.
Bırak.
Biraz daha beklemeden atmamız lazım.
Uhu.
Çok güzel attık. Tekrar deneyelim. Çekip hemen at, tamam mı? Çek bakalım Emir. Parmak açık. Çek çek çek. Bırak. Çok iyisin. Tam ortada.
Harikasın.
Bunlar bitene kadar.
on tane hakkım var. Çek bakalım. Bırak.
Bırak.
Kafana.
Uhu.
Emir çok iyisin. Devam.
Emir ileride ok, ata binerek atacak oklarını.
Çek bakalım. Bırak. Yine ortadan.
Uuu.
Yes, sonuçta.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Çocuklar çok iyiydi.
Ay, yaşasın. Oley.
Bugün çok güzel eğlendik.
Evet. Çok güzel eğleniyoruz ve çılgın nehire doğru gidiyoruz.
Çılgın eğlenceli mi?
Bakalım çılgın nehirde bizi neler bekliyor.
Evet.
Eğlenceli mi? Hadi gel. Emir. Emir.
Hayır.
<laughs> Woohoo!
Burada patlamıyor. Aa, geliyor. Orada patlayacak. Ay şurada patlayacak. Hayır.
Otur. Otur, otur. Otur, otur. Bir şey Lütfen hayır.
Gel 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 bize.
Hayır hayır. Islandık Emir.
Ama ben seni koruyorum.
Evet, sen beni korudun gerçekten. Bir şey olmaz, kurutma makineleri var, tamam mı?
Hayır.
Bize geliyor.
Bize geliyor.
Olamaz. Islandık.
Ama ben seni korudum.
Evet aşkım sen, sen beni korudun.
Ay evet, ay geldim. Ben ayağımla şuradaki boşluğu.
Emir beni koruyor. Kim yaptı bunu? Bir dakika, nereden?
Yukarıdan mı attılar?
Yukarıdan mı geldi?
Yukarıdan attılar.
Ay. Ya, boş ver, zaten sıcak.
Olsun, kurutma şeyleri var. Var mı?
Su
Hava sıcaktı zaten, gidelim.
Ama lütfen sıcak gel.
Allah. Geliyor geliyor şuradan. Güzeldi.
Sırılsıklam oldun Emir.
Evet.
Ne olacak şimdi?
Kırılacağız.
<laughs> Ama bir daha istiyorsun.
Ay git git, gelme gelme gelme. Evet arkadaşlar, bugün çok
<laughs>
geldik.
Hadi parti. Kuruyor musun? Hadi ben de kuruyayım. Emir nereye gidiyoruz?
Hamburger!
Hamburger. Son durumumuz bu. O kadar acıkmışız ki şu an deli gibi yiyoruz, değil mi? Şımarık. Şımarık. Başlıyoruz. Hazır mısın? Emir gözlüklerin nerede bende? İnşallah. İnşallah. Ebeveynlik yükleniyordu.
Merhaba. Merhaba.
Merhabalar. Arkadaşlar YouTube'da kendinizi izleyin.
Aa, kanal ne?
ECE Tüysüzoğlu.
Oo, çok iyi. Ünlü olacağız.
<laughs> Hadi bakalım, eğleniyor muyuz o zaman? Woohoo! Emir sen eğleniyor musun?
Evet.
Emir. Emir.
Emir. Bunlara biniyorum, ondan sonra bin pişman. Hazır mısın? Ben de hazır değilim Emir. Bitmedi. Daha devam. Çok fena. Dondum.
Ben de kaldım.
Oo, çok zor. Çok ıslandı.
Sıçtı.
Ay. <laughs> Şimdi daha yüksekten ne yapacağız?
Hayır.
Sıkı tutun ama.
Ya.
Ben de böyle tutunayım bari.
Hayır.
Aha yandım yandım. Emir iyi tutun. Hep gözlerime girdi. Emir, ne yaptık biz Emir? Elleme. Elin sıkışır. Bu ne ya? Evet, şimdi dondurmamızı almaya gidiyoruz.
Evet çocuklar. Allah.
Dondurmalar yaşasın. Hadi bakalım. <laughs> Cheers.
Hadi bunu.
Hadi bakalım. Gel.
Ben gözlükten
El salla.
Ne o? Emir.
Çok karanlık.
Korktun mu?
Duru geliyormuş, Duru sıkılmış.
İnşa edilsin. Hadi yiğitlerim, var gücünüzle çalışın. Vazifemiz hayat memat meselesi.
Ama çok ses var.
Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetti değil mi?
Evet.
Evet. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Bakalım içeride neler var?
Çekiyor. Çocuk bir şeyler.
Çocuk şeyleri mi sadece? Sen nesin? Hadi gel sihirli odaya gidelim gel. Emir köşeye geç. Köşede. Şimdi hangimiz büyüğüz, Emir mi? Evet. Emir sen şimdi kocamansın, ben küçüğüm. Şimdi hadi yerleştiriyoruz. Gel.
Şimdi sen ver.
Evet, fotoğraf çekilelim önce.
Gidebiliriz.
Binebiliriz, yürü.
What is that? What is book?
Ne o?
Böyle şarkı işte. En hızlısı geldi işte. Ben abartmayacağım.
Hadi hiç tutunma.
Çok hızlı geliyor. What is that? Yine gitti yine.
<laughs>
Ben takma.
<laughs> Emir bu senden geçmedi mi? Geçer not almadı mı bu?
Hayır, ben, ben böyle hızlı bir şey binmiş.
Korktun mu?
Onun, o, korktum ama bunu beğenmedim. Güzel.
Güzel mi?
Benim nasıl ya?
Çok güzel değil mi? Dünya çocukları.
O
Meksika.
bir gün çok eğlendik. V R'ye falan filan gittik.
<laughs>
Like atmayı unutmayın videolarımızı.
Ve kanalımıza abone olun. Hoşça kalın.
Hadi göz kalalım.
<laughs>
Çok video çektik yani.